Seni görmek istemiştim, onun için geldim. Ben dün gece seni üzdüysem özür dilerim Esma. Tamamen hataydı. En azından başlangıç.
Evet, hataydı. Tango kısmı da sonrası da hataydı.
Ben tangoda iyiydim aslında. Kötü olan sendin.
Aa, hadi oradan, asıl sen dökülüyordun. Ya ben, pardon, sen dedin. Galiba bu da hataydı.
Esma,
Dün gece...
biliyorum. Yanlıştı.
Evet, ben de bunu söyleyecektim.
İnsanın zayıf olduğu, duygularıyla, sadece duygularıyla hareket ettiği anlar vardır.
Tabii. Zaten sizin için her zaman duygularla hareket etmek zayıflık, değil mi?
Konuştukça daha çok pot kırıyorum. Her neyse, bence
Bence dün geceyi unutalım.
ne mutlu bize. Ne mutlu insanoğluna. Unutabilmek gibi bir yeteneği var.
Ne yapıyorsun Barış?
Ee, yeni merak, eğleniyorum işte.
Size afiyet olsun.